Arkadaşlar merhaba. İyi hafta sonlarınız olsun. Şimdi kula yavrumuz da kendi kendine kuşlarla kalktı, uçuyor arkadaşlar. Görüyorsunuz havada. Ben artık hiçbir şey yapmıyorum. Adaptasyonunu verdim. Kendi kendine uçuyor arkadaşlar. Görüyorsunuz hareketlerini. Ürkütmedi bile. Kuşlarla kendi kendine uçuyor. Bakalım inişini ne yapacak? Şimdi sette 2-3 tane kuş var. <clears throat> Aferin kızım, aferin. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Yavrularımızı çıkardık, öncesinde alıştırdık. Ve görüyorsunuz kendi kendilerine uçup artık inebiliyorlar. Herhangi bize problem yaşatmıyorlar. Çok basit gözüküyor değil mi? İşte profesyonellerin en büyük hilesi arkadaşlar budur. Her şeyi çok basit gösterirler. Kuş geliyor şu anda uçuyor ve yerine iniyor. Ama öncesinde yaptığımız adaptasyonu, davranışı siz biliyorsunuz. Profesyonelce yaklaşmayı. O yüzden siz de öncesinde bir emek sarf ediyor olmanız lazım. Yani kuşları çıkardım, kovaladım, yerine basmıyor, bilmem ne yapmıyor, kaçırdım, şu oldu, bu oldu. Olayı tamamen sizin hatanızdan kaynaklanıyor. Bu arada sarı yavruyu da uçurdum, sarı fırtınayı. Onu da birkaç fişeğini çekeyim yine. Çekebildiğim kadar izlemiş oluruz. Erkeği de oynamaya başladı. 2-3 taklayla erkeği de oynamaya başladı. Aynı yuva kardeşi. Tek bir tane fişeğini çekeceğim arkadaşlar sizin için. Daha hiç başlamadı zaten oyuna. İlk fişeğini çekeceğim.